Selamlar hepinize. Gözlerimizin neden hastalandığının, neden görme bozukluğu oluştuğunun psikolojik nedenlerine bakacağız bugün. Ve sonunda şifa cümleleri vereceğim sizlere. Gözlerde görme bozukluğu ya da herhangi bir hastalık oluştuğu zaman öncelikle yaşadığı hayata bakarız kişinin. Benim tespitlerime göre görsel kişilerin gözleri, işitsel kişilerin kulakları ilk etapta hastalanıyor. Görsel kişilerin konuşmalarına dikkat ederseniz şöyle derler. Onu görmek istemiyorum. Aman ben görmeyeyim. Kimseyi görmek istemiyorum derler. Olumsuz bir olay olduğunda görmek istemediklerini söylerler ya da düşünürler. İşitsel insanlarsa olumsuz olaylarda duymak istemiyorum diye konuşurlar, düşünürler. Böyle olunca herhangi bir kötü durumda görmek istemediğimizi söylediğimizde ve o olayı, kişiyi gördüğümüzde gözler kendini suçlu hisseder. Gözler şöyle der. O görmek istemiyor ama ben görüyorum. Demek ki suçluyum, görmemeliyim deyip kendini kabahatli bulur. Göz hastalanır. Benim de başıma geldi böyle bir şey. Zira ben de görselim. İlk kitabımı yazarken yazın köydeydim. Çok fazla gelen giden olduğu için yazı yazmakta zorlandım. Kimseyi görmek istemiyorum diye sızlanıp durdum bir ara. Sonrasında sağ gözümde bir seyirme başladı. Gözüm tık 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 atıyordu. Karşıdan basit gözükse de çok rahatsız edici bir şey gözün sürekli seyirmesi. Tabii yaptığım hatayı fark edince her gün gözlerimle konuşmaya başladım. Şifa cümleleri söyledim ve size ihtiyacım var, sizin bir suçunuz yok dedim gözlerime. on gün kadar sürdü bu gözümdeki rahatsızlık, sonra normale döndü. Düşünün, bunca sene bana hizmet etmiş gözlerime hiç teşekkür etmedim. Ama sevmediğim olaylarda sanki gözlerim görmekte hata yapıyormuş gibi hemen görmek istemiyorum dedim. Ve gözler görerek bana ihanet ettiklerini sandılar. Sonuç hastalık ya da görme bozukluğu. Görme bozukluğunun ya da göz hastalıklarının bir diğer sebebi de etrafımızda görmek istemediğimiz kişilerin, eşyaların ya da olayların olması. Çok kavga gürültü olan bir evde çocuklar erken yaşta gözlük takmaya başlıyorlar. İşinden, iş arkadaşlarından nefret eden birinin gözleri bozuluyor. Eşiyle kavgalı bir evlilik yürüten ya da yürütmeye çalışan kadın gözlük takmaya başlıyor. Kilosundan, bedeninden ya da yüz güzelliğinden memnun olmayan insanlar, her aynaya baktıklarında kendilerini beğenmeyen insanlar zamanla yakını göremez hale geliyorlar. Kötü anılarının yüklü olduğu eşyaları, kanepeleri kullanan, o eşyaları kullanmaya mecbur hisseden kişilerin gözleri bozuluyor. Dağınık pis bir evde yaşamak da aynı şekilde görme kalitesini düşürüyor. Yani kısaca etrafımızda ne kadar çok görmek istemediğimiz şey varsa o kadar çok gözlerin görme kalitesi azalıyor. O zaman ne yapalım? Birincisi, bundan sonra düşünürken dahi görmek istemiyorum diye düşünmeyelim. Hele söze hiç dökmeyelim. Onun yerine mesela onunla görüşmek istemiyorum, o ortamda bulunmak istemiyorum diyelim. Kendimizi, aklımızdan geçenleri ve ağzımızdan çıkan sözleri eğitelim. Merak etmeyin, bu zamanla dimağımıza yerleşiyor. İkincisi, sevmediğimiz ortamlardan, kişilerden mümkün olduğunca uzak durmaya çalışalım.
Nasıl olacak, sevmediğim işten mi çıkayım yani diyorsanız, hayallerin gerçek olsun ve yeteneğini keşfet videolarımı izlemelisin. Eğer ortamdan uzaklaşamıyorsan, bırakamıyorsan duygularını bastırma. Sor kendine, beni rahatsız eden şey ne? İçini dök. İlla birisi olmasına gerek yok. En iyi arkadaşın sensin. Kendine içini dök. Emin ol çalışmak zorundayım, mecburum dedikçe olumsuz enerjiyi iyice kitleyeceksin. Bir mahkum gibi istemediğin hayatı yaşayıp duracaksın. Bu yüzden duygularını hisset, kendinle konuş, neler yapabileceğine odaklan. İçindeki olumsuz yapamazsın diyen sesi sustur. Sen bu işi çözersin. Ben sana güveniyorum. Sen de Rabbine tam bir tevekkülle güven. Anne babalar, çocuk yetiştirenler, şimdi size sesleniyorum. Lütfen çocuklarınızın yanında kavga etmeyin. Kavga ortamında büyüyen çocukların her anlamda psikolojik sorunları oluyor. Gözlerin bozulması en hafif hasar, inanın. Bunu duyunca eşinizle geçici ateşkes ilan edeceksiniz belki ama yeterli değil. En fazla bir iki hafta sonra yeniden başlayacak kavgalar. Evlilik terapileri de yeterli değil. Çünkü sen düzelmedikçe, içindeki öfkeler, kaygılar, kuruntular temizlenmedikçe bir süre sonra yine başa saracaksın. Hatta boşanıp yeni biriyle evlensen bile çözüm olmaz. Kendin gibi birini yine hayatına çekersin. Bu konuyu kitabımda Mümin Müminin Aynasıdır başlığı altında ayrıntılı anlattım. Bu yüzden bizim psikolojimizi düzeltmemiz, ilerlememiz, kendimizi tanıyıp onarmamız gerek. Ancak böyle huzurlu, kavgasız, afiyet dolu bir hayatımız olabilir. Benim buradaki olma amacım da bu. Bildiklerimi, öğrendiklerimi paylaşıp insanlığa faydalı olmak. Bakınca anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in en çok üstünde durduğu şey insan psikolojisi, insanın sosyal hayatı, yaşayışı, yol kat edişi. Kendimizi es geçerek yaşayamayız. Başkalarını sürekli önceliğimiz yapıp yaşayamayız. Kendi değerimizi, halifeliğimizi yok sayarak bir yere varamayız. İşte bu yüzden özümüzü bulmak, ilerlemek, kötü huylarımızı terbiye etmek, yani kendi tekamül yolculuğumuz en önemli şey hayatımızda. Çünkü iyi güzel bir kul olmaya geldik bu imtihan dünyasına. Göz bozukluğunun ilerlemesine bir diğer sebep de küçük yaşta gözlük kullanmaya başlamak. Eğer çok büyük bir görme problemi yoksa çocukların ve gençlerin gözlük kullanması gözü tembelleştiriyor. Tıpkı kozasından çıkmaya çalışan bir kelebeğe yardım edince kelebek hayata tutunamıyor ya, göz de öyle. Hemen gözlük verince yardıma, tembelliğe alışıyor. Gözlük takmayınca göz kendi kendini onarıyor, kendi gücünü fark ediyor. Yani aşırı rahata alıştırılan insanın tembel, sorumsuz olması gibi gözün de çabalamaya sevk edilmesi gerekiyor. Benim de on dokuz yaşındayken gözlüğüm vardı. Bir numara miyop ve astigmat teşhisi konmuştu. Ama bir aile dostumuz olan doktor bana gözlüğü takmamamı söyledi. Ben de takmadım. Gözlerim kendi kendine iyileşti. Sonraki ölçümlerde gözlerim hep numarasız çıktı. Bu yaşıma kadar hiç gözlük kullanmadım. Peki özetleyelim.
Seveceğimiz bir hayatı kendimize çekmek için gayret göstereceğiz ve bu arada görmek istemiyorum cümlesini kullanmayacağız. Aynaya bakmaktan vazgeçmeyeceğiz. Her baktığında bedenine öfke gönderme. Bu bir işe yaramadığı gibi odaklandığını artırırsın. Beğenmediğin yönlerine ve kilolarına odaklanma. Güzel yerlerine beğenme enerjisi göndererek içindeki memnuniyeti ve sevgiyi arttır. Öfkeyi gönder. Yıllarca o koltukların olduğu odalarda kavga kıyamet bir ömür geçtiyse o kötü enerji o eşyalara sinmiştir ve her gördüğünde sinirini bozar. Bu eşyalarla yaşamaya devam ederek kendini kötü hissediyorsan eşyalar üzerinde enerji temizliği yap. O eşyalarla konuş. Onların yaşanan olaylarla ilgisi olmadığını söyle. Zihninde olaylarla eşyaları birbirinden ayır. Sonra sirkeli suyla silerek arındır o eşyaları ve odalarda Kur'an-ı Kerim oku ya da online aç, okunsun evinde sureler. Çünkü kötü enerji duvarlara da siner. Şimdi günlük söyleyeceğimiz gözlerimiz için şifa cümleleri vereceğim sizlere. Gözlerin sağlıklı olsa da olmasa da yapmanda fayda var. Mümkünse kırk gün devamlı söylenmeli. Rabbimin bana ikram ettiği gözlerimi seviyorum ve bana bugüne kadar yaptıkları hizmetlerden dolayı onlara teşekkür ediyorum. Gördüklerimi sevgiyle kucaklıyorum. Bakıyor, görüyor, anlıyor ve değerlendiriyorum. Gördüklerimi daha derinlemesine görmeyi seçiyorum. Hayata tefekkür ederek bakıyorum ve ruhsal olarak yükseliyorum. Görünenin arkasındakini görmeye çalışıyorum. O zaman derin gerçek bana bütün sırlarını açıyor. Böylece gözlerim görünmeyeni fark etmeye de yarıyor. Gözlerimi Allah'ın güzelliklerini, harikalarını ve hakikatlerini görmeye ayarlıyorum. Kainatın muhteşemliğini, ışığını görmeye açıyorum gözlerimi. Her an her yerde görmeyi isteyeceğim sevgilerle, mutlulukla, huzurla dolduruyorum hayatımı. Gerçeği görmeyi seçiyorum. Bütün açıklığıyla ve netliğiyle. Böylece güçlü ve özgür olurum. Hayatımı güvenle yaşarım. Gerçeği görerek gözlerimin hakkını vermiş olurum. Gerçeği kabul ediyorum. Bundan önceki negatif kararlarımı bozuyorum. Yeni ve eğlenceli bir hayata başlıyorum. Görmeyi, iyiyi, güzeli seçmeyi, hayatıma katmayı diliyorum. Mutlu ve sağlıklı yaşamaya niyet ediyorum. Doğru ve güvenli olan budur. Şifa cümleleri de bu kadar ve bugünlük bu kadar diyelim. Gerçeği, derinliği gören mutlu gözlerle kalmanız dileğiyle hoşça kalın.